Merhaba arkadaşlar. Bugün çıkarma işleminde eksileni bulacağız. Bu eksilen, bu da çıkan, bu fark ya da kalan. Şimdi bu sayıyı bulabilmek için şimdi bir şeyden 2'yi çıkarmış ve 4 olmuş. Peki bunu nasıl bulacağız? Bu iki sayıyı toplayarak bulabiliriz. 4 artı 2 eşittir kaç eder? Şimdi 4 aklımızda, 2 elimizde. Şimdi 4'e 2 ekleyelim. 5, 6. 6 etti. 4'e 2 ekledik. 6 etti. O zaman buraya 6 yazacağız. Demek ki 6 eksi 2 4 eder. Şimdi bir bakalım, 6'dan 2'yi çıkaralım. Bakalım doğru mu çıkacak? Şimdi 6 aklımızda, 2 elimizde. 5, 4. 4 çıktı. Demek ki eksileni bulduğumuzda doğru çıkmış. Şimdi bir sonrakine geçelim. Burada bir tane sayı var ve bu sayıdan 3'ü çıkarmış. Ne bulmuş? 5'i bulmuş. Şimdi bu sayıyı bulabilmek için yine 5 ile 3'ü toplayacağız. 5 artı 3 eşittir. Kaç eder? Şimdi 5 aklımızda, 3 elimizde. 5'e 3 ekleyelim. 6, 7, 8. 8 çıktı. 5'e 3 ekledik. 8 çıktı. Demek ki buraya 8 yazacağız. 8 eksi 3, 5. Şimdi 8 aklımızda, 3 elimizde. Bakalım doğru mu? 7, 6, 5. 5 çıktı. O zaman bu cevabımız doğru. Bir sonrakine geçelim. Bir şeyden bir sayısını çıkarmış ve 8 bulmuş. 8 ile 1'i toplayalım. 8 artı 1 eşittir. Şimdi 8 aklımızda, 1 elimizde. 8'e 1 ekleyelim. 9. 8'e 1 ekledik. 9 etti. O zaman buradaki sayı 9. 9 eksi 1 8 eder. Bir sonraki bir şeyden bir şey çıkarmış ve 0 olmuş. Demek ki bu sayıyla bu sayıyı toplayacağız. Toplayalım.
7 artı 0 eşittir 7. Çünkü 0 yok anlamı katar işleme. Yani hiçbir şey. Yani mesela benim 7 tane elmam var ve onlardan 0 tanesini alıyorum. Yani hiçbirisini almıyorum. 0 yok demek. 7 artı 0. Yani 7'ye hiçbir şey eklemedim. Yani 0 ekledim. Yani 0 hiçbir şey eklemedim demek. O zaman 7. 7 eder. Çünkü 7'ye hiçbir şey eklemedim. 7 etti. O zaman buradaki cevap 7. 7 eksi 7 0. Bu da tam tersi. Yani 7'den hepsini almış. 7 elmadan hepsini almış. Kaç eder? Mesela burada diyelim ki böyle 7 tane elmamız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hepsini alıyorum. Hepsini böyle kapattım. Hiç kalmadı. O zaman 0. Şimdi bir sonrakine geçelim. Bir sonraki bir sayıdan 0 çıkarmış. Yine o sayının ta kendisini bulmuş. O zaman bu 6'yı hemen buraya da yazabiliriz. Ama biz işlem yapalım. Şimdi 6 artı 0 eşittir 6. 6 hiçbir şey eklemiyoruz. 6 eder. Çünkü mesela benim 6 elmam var. Ona hiçbir şey eklemiyorum. Yine 6 eder. Eğer bir eklesem 7 eder ama hiçbir şey eklemiyorum. O yüzden buraya 6 yazalım. 6 eksi 0 6. 6 tane elmamdan 0 tanesini alıyorum. Yani hiç almıyorum. 6 eder. Şimdi bir sonrakine geçelim. Bir şeyden 4'ü çıkarmış ve 4 bulmuş. Nasıl yapacağız? Bu iki sayıyı toplayarak. 4 artı 4 eşittir. 4 aklımızda, 4 elimizde. 4'e 4 ekleyelim. 5, 6, 7, 8. 8 etti. 4'e 4 ekledik. 8 etti. O zaman cevap 8. 8 eksi 4 eşittir 4. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.